Ülkeyi 10 yıl boyunca otoriter şekilde yöneten dönemin devlet başkanı Kuçma, 3. dönem görev yapamayacağı için devlet başkanlığına adaylığını koymamış ve yerine Rusya'ya yakınlığıyla bilinen ve Doğu Ukraynalı iş çevrelerinin temsilcisi olan Yanukoviç'e destek vermişti. Fakat seçimlere hile ve yolsuzluk karıştırıldığının saptanması, Kuçma dönemindeki yolsuzluklara tepki duyan ve değişim isteyen kitlelerin sabrını taşırmış ve Batı yanlısı ve milliyetçi çizgideki bazı yayın organlarının ve batılı bazı kuruluşların da desteğiyle yüz binlerce kişi Kiev'in ana meydanında geceli gündüzlü eylem yaparak seçimlerin tekrarını sağlamıştı. Tekrar düzenlenen seçimlerde Batı yanlısı ve Rusya karşıtı olarak bilinen aday Yuşçenko devlet başkanlığına seçilecek ve Yuşçenko, Bağımsızlık Meydanı'nda toplanan taraftarlarına "Burada Ukrayna ulusunun doğduğunu görüyorum." diyecekti. Yuşçenko, Ukraynalıların idolüydü artık. Peki ne oldu da halkın idolü Yuşçenko'nun oy oranı %50'lerden %5'lere düşüverdi? Bunu yanıtlamadan önce Ukrayna'nın doğusunda ve batısında yaşayanların gelenek ve siyasi görüşler olarak birbirlerinden farklı olduklarını hatırlamak gerekiyor. Doğu Ukrayna, Rusya'ya büyük yakınlık duyarken, Batı Ukraynalılar Rusya'ya daha soğuk yaklaşıyor. Yuşçenko, Rusya karşıtı ve Ukrayna milliyetçisi söylemleriyle aslında daha ilk başlarda da halkın tamamının değil, sadece yarısının idolü olmuştu. Miting alanlarını dolduranlar halkın bir sadece yarısıydı. Halkın diğer yarısı gelişmelerden tedirgin biçimde bir köşeye çekilmişti. Fakat turuncu devrimciler içinde kısa sürede baş gösteren iç çatışmalar ve eski başkan Kuçma döneminin göreli istikrarından sonra ülkenin sürekli istikrarsızlığa sahne olması, Yuşçenko'yu destekleyenlerde de hayal kırıklığı yarattı. Diğer taraftan Yuşçenko'nun enerji ve güvenlikten milli tarih konusuna varıncaya kadar her konuda Rusya ile sürekli çatışma politikası izlemesi, Ukrayna gibi pek çok alanda Rusya ekonomisiyle içli dışlı olan bir ülkede hoş karşılanmadı. Doğu ve Güney Ukrayna'da yaşayanlar, kendilerine Rusya'ya yakın hissettikleri için Ukrayna'nın NATO üyeliği konusuna daha baştan karşı çıkarlar. Orta Ukrayna'da bulunanlar ise Rusya'yı pek sevmeseler de NATO üyeliği konusunu açtığınızda aman şimdi Rusya'yı kızdırıp üzerimize saldırtmaya gerek yok. İyisi mi biz tarafsızlık politikasını sürdürelim derlerdi. Yuşçenko eski rejimin bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökeceğini ve suçluları cezalandıracağını söyleyerek gelmişti iktidara. Oysa kısa bir süre sonra iktidarın eski sahipleri ile yeni sahiplerinin aralarında uzlaşıvermesi, zaten kitle hareketlerine katılma eğilimi fazla olmayan Ukraynalıları siyasetten büsbütün soğuttu. Ukraynalı siyasetçilerin Batı yanlısı ve Rus yanlısı olarak ikiye ayrılması, tarihi ve ekonomik çıkarları unutup ideolojik davranması sonucunda kısa süre sonra Ukrayna halkı ikiye bölündü.
Bu bölünme Putin'in hem koltuğunu sağlama alma hem de Doğu Ukrayna topraklarını işgal etme şansını yakalamasını sağladı. Ama bu bölünme sayesinde Amerika tehlikeli bir oyunu devreye sokarak Putin'i tuzağa çekti. Amerika ve Batı karşıtı Ukrayna halkının da bu savaş Rusya ve Putin'den uzaklaşmasını sağladı. NATO kendi içinde birbirinden uzaklaşmış tam bölünme yolundayken Rusya'nın Doğu Avrupa'yı Sovyet döneminde olduğu gibi tehdit etmesi, milyonlarca Ukraynalı'nın evlerini yerle bir etmesi, savaşı özellikle sivillerin yaşadığı şehirlere yöneltmesi tüm dünyada Ruslara karşı olumlu havayı tam tersine çevirdi. Turuncu devrim sonrası hayal kırıklığı yaşayan Batı yanlısı halk bu kez Rus işgaliyle geçmişteki kötü anıları tekrar hatırlamaya başladı. Şimdi temel sorun şu: aynı dili konuşan, aynı inanca sahip Rusların, özellikle Kadirov militanlarının, Ukrayna şehirlerinde işledikleri insanlık suçları sonrası suskun kalması. Putin saltanatının sona ermesine çok az kaldı. Sahada yenildiği gibi siyasi arenada da gözden düştü. 2022 kışı bittiğinde muhtemelen Rusya işgal ettiği topraklardan çekilmek zorunda kalacak. Elbette geri çekilirken yenilgisinden sorumlu tutacağı Rus kuklası Kadirov ile kanlı bir hesaplaşma başlayacak. Ukrayna Amerika'nın Rusya'ya attığı bir yemdi. İki halk birbirini yerken hem Rusya ağır bir darbe alacak hem de Irak ve Suriye savaşından farklı olarak tek Amerikan askeri ölmeden zafer kazanacak.